Sevgili dostlar, bundan kırk dört yıl önce meslektaşlarımız meslek alanlarımızda yabancı işbirliğinin, meslek alanlarımızda dışa bağımlılığının teşhir edilmesi için, ekonomik hak ve kayıpları için o büyük direnişi gerçekleştirmişlerdi. Aradan kırk dört yıl geçti ama biz mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının gündeminde değişen hiçbir şey yok. Aksine sorunlarımız katlanarak büyüdü. Bugün meslek uygulama alanlarımız özelleştirme uygulamalarıyla, tarımda liberalleşmeyle, mühendislik, mimarlık hizmetlerinin ticarileştirilmesiyle gün geçtikçe daraltıldı, daraltılmaya devam ediyor. Kamusal bir meslek olan mühendisliğin, mimarlığın ve şehir plancılığının içi boşaltıldı. Bir deprem coğrafyasında olan ülkemizde yapı denetimi bile ticarileştirilerek sermaye şirketlerine bir pazar olarak sunuldu. Madenlerde, inşaatlarda, santrallerde her gün yeni bir iş faciasıyla, bir iş cinayetiyle karşılıyoruz, karşılaşıyoruz. Biliyor musunuz, yeni liberal düzende iş güvenliği de ticarileştirildi ve iş güvenliği alanı serbest bir iş faaliyet alanı sayılarak şirketlere devredildi. Mühendisler, mimarlar, şehir plancıları tamamen korumasız bırakıldı. TMMOB, mühendislerin, mimarların ve şehir plancılarının anayasal örgütüdür. Ard arda yapılan birçok düzenlemeyle T M M O B'nin mesleki denetim yetkisi elinden alındı. Meslek alanlarını düzenleme yetkileri tırpanlandı. Asgari ücret belirleme yetkimiz sözde yargı kararıyla, siyaset güdümlü yargı kararlarıyla iptal edildi. Sosyal Güvenlik Kurulu'yla bir protokol yapmıştık. Bu protokole göre TMMOB her yıl asgari ücreti belirliyordu. Sosyal Güvenlik Kurumu da hem vergi kaybını önlemek için, hem prim kaybını önlemek için, hem de mühendislik hizmetinin nitelikli bir şekilde verilmesi için iş yeri denetimlerinde T M M O B'nin verdiği asgari ücretleri gözetiyordu.
Bu protokolde önce S G K tarafından tek yanlı olarak iptal edildi. Sonra siyasi kesimlerin, sermaye odaklarının mahkemelere ard arda yaptıkları başvurularla yine siyaset güdümlü mahkemeler tarafından bizlerin asgari ücret belirleme yetkisi elimizden alındı. Bugün özel sektörde çalışan ücretli mühendislerin tek dayanağı olan T M M O B'nin asgari ücret belirlemesi ve protokol de iptal edilince tüm üyelerimiz o iş yaşamının azgın koşulları da tamamen sermayenin insafına terk edildi. Sevgili dostlar, bu da yetmedi. Tüm alanlarda olduğu gibi istihdam, istihdam yanı gözetilmeden, herhangi bir planlama yapılmadan Türkiye'nin dört bir tarafında açılan mühendislik, mimarlık fakülteleriyle mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının sayısı ülke ihtiyaçlarının çok üstüne çıkartıldı. Bir işsizler ordusu yaratıldı. Esnek, güvencesiz çalışmaya, işsizliğe kapı aralandı. Bugün geldiğimiz noktada bu ülkede emeğiyle geçinen mühendisler, mimarlar, şehir plancıları işsizlik tehdidiyle, fazla mesailerle, çalışma yaşamının her geçen gün daha da zorlaşmasıyla, işler işlerini kaybetme rahatsızlığıyla yaşıyorlar. Tüm ülke halkı gibi, emeğiyle geçinen tüm kesimler gibi biz mühendisler, mimarlar ve şehir plancıları da isyandayız. Cumhuriyetin yüzüncü yılında ülkenin düşürüldüğü bu duruma isyan ediyoruz. Boşuna mı okuduk diyoruz arkadaşlar? Boşuna mı okuduk?